Oğlum Yiğit Akkaya S M A tip bir hastası. Oğlumun e, tedavi edilmesi için yetkililere sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Sağlık Bakanımız, lütfen sesimizi duyun. Gen terapisi çıkmış, Zolgen S M A. Bunun e, açıklamasını yapmak doktorlar daha iyi biliyor artık. E, zor bir süreçten geçiyoruz. Siz bizim yanımızda olursanız biz kendimizi daha iyi hissedeceğiz. E, S M A tip bir ailelerine sesleniyorum. Onlar da desteklerimizi esirgemesinler. E, kas gevşekliği, bebekken e, çivi gibi ayağına basıyordu. Sonradan bu kasları zayıfladı. Sürekli e, kabız oluyor. Solunumu, hırıltısı sürekli var. Yani hiçbir şekilde geçmiyor. Hep hırıltısı var. Akciğerleri yüzde elliden az çalışıyor. Yani şu ana kadar biz çok iyi baktık. on dört aylık çok şükür. Eğer de-, devletimiz de destek olursa ben oğlumun yaşayacağına inanıyorum. Sürekli e, tedavi edilmesi için, enfeksiyon kapmaması için sürekli bakımda ve devlet hastanesine gidip geliyoruz. Fizik tedaviye gidiyorum. Adana'da e, tedavi oluyorum. Benim oğlumun hastalığından dolayı Adana'ya gidiyorum. Spinraza iğnesi vuruluyor. Bu bizim için yeterli. Ama gen tedavisi gelirse uzun ömürlü yaşayabilecek. E, iki yaşına kadar yaşar diyorlar doktorlar. Ama benim oğlum yaşasın diye ben gen tedavisinin Türkiye'ye gelmesini istiyorum. Türkiye'de çok var. S M A Benimle Yürü Derneği'ne de teşekkür ediyorum. Sürekli bizim için araştırıyor. Sağlık Bakanlığı'yla iletişime giriyor. Ama biz de sesimizi duyurmak istiyoruz. Dördüncü dozumuzu vurulduk. Beşinci iğnemiz için reçetemizi Ba- Sağlık Bakanlığı'na yolladık. Spinraza iğnesini bekliyoruz. Ee, şu ana kadar her şey yolunda gitti. İnşallah bu saatten sonra da devletimiz arkamızda olur. Sizin atacağınız adımlar hem S M A ailelerinin hastalarının umut olacak. Biz adımlarınızı dikkatle bekliyoruz. Biraz hareket ettirebiliyor. O da dört iğne sayesinde. Ama daha uzun ömürlü yaşaması için Zolgen S M A terapisinin Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Sesimizi duyurmak için ben imza kampanyası başlattım. Yetkililer sesimizi duyana kadar sesimizi duyurmaya devam edeceğiz.